Yeni Türkiye diziden korkuyor.
Tahliye kararı da reddi hakim kararı da tanınmadı. yüz seksen sekiz gündür Silivri cezaevinde bulunan Hidayet Karaca için yine tahliye kararı verilmedi.
Eğer terörden tutuklanıyorsa daha ne söyleyeyim?
İstanbul Adliyesi'nde Hidayet Karaca ve emniyet görevlilerinin tutukluluk değerlendirmesi vardı. Duruşmaya birinci Sulh Ceza Hakimi Bekir Altun baktı. Hem Hidayet Karaca hem de avukatları yaklaşık iki ay önce verilen tahliye kararıyla sulh ceza hakimliklerinin çöktüğünü, hukuken Bekir Altun'un karar verme yetkisinin olmadığını söyledi. Ancak Bekir Altun verilmiş mahkeme kararlarını görmezden geldi. Tutukluluk değerlendirmesi yapmakta ısrar edince avukatlar da daha önceki değerlendirmede olduğu gibi yine duruşmaya katılmadı. Hidayet Karaca ve polislerin savunmaları cezaevinden görüntülü olarak alınacaktı. Polisler ve Hidayet Karaca da avukatları gibi yaptı. Onlar da iki ay önce verilen tahliye kararıyla özgür olduklarının altını çizdi ve cezaevinden görüntülü savunma yapmayı reddetti.
Özgür medya susmayacak.
Hakim Bekir Altun bütün itirazlara rağmen savunma bile almadan dosya üzerinden Karaca ve polislerin tutsaklığının devam etmesi yönünde karar verdi.